Nedir bu hava kampüsü projesi?
Şimdi Türkiye'de elli sekiz tane havalimanı var. Artık belli bir yoğunluğa ulaşmış durumda onlar. Biz artık serbest iniş kalkış olabilen, işte özel jetlerin, küçük uçakların ineceği, bin bin beş yüz metrelik pistleri olan hava kampüslerini devreye alalım istiyoruz. Bunlar zaten ülkede çok etkin olmamakla beraber belli yerlerde var. Şimdi zaten bakın orada gösteriyor, on üç tane var bizim hava kampüsü. Devam eden işte bir tane var Sivas Divriği'de. Esasında oraya deneme iniş kalkışları oldu. Rahmetli Nuri Demirağ'ın da bir projesi olan, kafasında olan, atıl olup tekrar hayata geçen bir özel sektör girişimcimiz tarafından. Önümüzdeki günlerde onun inşallah açılışını yapacağız. Bir de planlananlar var. Bura ne işe yarayacak? Siz eğitim vereceksiniz, pilot, pilotaj eğitimi vereceksiniz. Bunun için kullanılacak. Yine küçük jetlerin iş seyahatleri için kullanılacak. Yani Türkiye'de gerçekten bu anlamda ciddi bir talep var. Dolayısıyla iş insanları gerek ülkemizin içerisinden gerek ülkemizin dışarısından gelip oraya inip hemen yakın, mesela bakın Sivas'ta Divriği'de, yani işte Aksaray'da, Niğde'de, Gaziantep'te, Batı Antalya'da da planlıyoruz bunları. Yine Kocaeli'de planlıyoruz gibi. Bunları da yaptığımız zaman ülkemizin havacılık noktasında konsepti hayata geçirmiş olacağız.
Yeni bir konsept bu. Yeni. Var mı bu dünyada başka yerlerde bu?
Tabii tabii. Birçok ülkede var bu.